İstanbul trafiğinde güpegündüz bir taksi şoförü adeta terör estirdi. Terör estirdi sözümün aslında abartılmamış olduğunu görüntüleri izleyince anlayacaksınız değerli izleyenler. Ee, bariyerlere ve araçlara çarparak ilerleyen bir sürücüyü ekranlarınıza getireceğiz. Belli ki uyuşturucu maddenin etkisi altında dörtlüleri yakmış, gündüz vaktinde silecekler çalışıyor, ön tarafı amiyane bir tabirle pert olmuş bir araçla yoluna devam ediyor. Hiç kimseyi de almıyor. Hızlı bir şekilde trafikte makas atarak ilerliyor. Tabii bu, bu anları arkadaşımız Erman habere giderken önüne düştü, haberci şansı diyelim buna, ve kaydetti. Bakın o, o kontrolü kaybetmiş sürücü trafikte nasıl diğer sürücülerin ve vatandaşların canını hiçe saydı.
Gördünüz mü? Öndeki beyaz e, renkli arabaya az kalsın çarpıyordu ve şimdi de bariyere çarpıyordu.
Dörtlüleri yaktı, gören acil bir durum var sandı ama işin aslı başkaydı. Taksinin direksiyonunda yer alan bir kişi trafiği birbirine kattı.
Yaklaşık beş dakika önce düz yolda giderken bariyerlere çarptı. Acaba normal bir kaza mı geçirdi dedik ama araçtan indiğinde kendinde değildi ve şu an dörtlüleri yakmış. Yine büyük ihtimal uyuşturucu maddenin etkisi altında ilerliyor.
Haber ekibimiz başka bir habere gitmek için yoldaydı. Taksi şoförünün bariyerlere çarpıp kaza yaptığını gören ekibimiz sürücünün durmadan yola devam etmesi nedeniyle hemen kayda girdi.
Dörtlüleri yaktı. Zikzak çizerek ilerliyor. Şimdi orta şeride geçecek gibi oluyor ama geçmedi. Solda bariyerlere bazen yaklaşıyor. Yol açıldı. Daha da gaza basmaya başladı.
Zanlı uyuşturucu maddenin etkisi altındaydı. Araç içinde kafasını sağa sola sallayan, düz yolda bile gidemeyen şüpheli trafikteki herkesi tehlikeye attı.
Sürat ilerledi. Orta şeritten aracı solladı ama kendinde değil. Uyuşturucu maddenin etkisi altında. Şimdi birden soldan sağa doğru girdi. Adeta trafikte terör estiriyor. Bulunduğumuz mevki Mecidiyeköy. Şu an aracın önü tamamen parçalanmış durumda. Bakın yanlış yere girdi. Şimdi tekrar Sarıyer yönüne doğru hareket ediyor. Yüzünü yine yakından gördük. Tamamen uyuşturucu maddenin etkisi altında.
Gündüz vakti İstanbul trafiğinde şuursuzca yol kat eden sürücü daha sonra gözden kayboldu.
Gözlükleri takmış.
Allah Allah. Şuna bak ya. Katliam yapacak ya.
Trafikte adeta terör estiriyor. Bizi fark edince gaza bastı. Ama yaklaşık on dakikadır yoldayız.
Ekibimiz taksinin bağlı olduğu durağa ulaştı, görüntüleri kendilerine attı. Durak yetkilileri ise böyle bir şoförleri olmadığını, aracın gerçek şoförüne ulaşamadıklarını iddia etti.
Bir polis bile görmemiş belki.
Gerçek şoförün zanlı tarafından gasp edilmiş olabileceği ihtimali üzerine polis ekiplerine de haber verildi.
Adeta trafikte terör estiriyor. Bulunduğumuz mevki Mecidiyeköy.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.